Sevgili gençler, değerli dostlar, gazların sonuna doğru geldik. Bugünkü dersimizde faz diyagramını ve Joule-Thomson olayını inceleyeceğiz. Bir hatırlayalım. Bir maddenin belli sıcaklık ve basınçta ısı alarak ya da ısı vererek bir fiziksel halden diğer fiziksel hale geçişine biz ne diyoruz? Hal değişimi ya da faz geçişi diyoruz. Maddelerin farklı sıcaklık ve basınç değerlerinde fiziksel hallerini gösteren grafiklere ise biz ne diyoruz? Faz diyagramı diyoruz. Bugün birlikte üçlü faz diyagramını inceleyeceğiz. Yani maddenin hangi basınçta, hangi sıcaklıkta, hangi fiziksel halde olduğunu gösteren grafiği inceleyeceğiz. Şimdi bakın burada bir üçlü faz diyagramı var. Maddenin fiziksel halinin basınç ve sıcaklığa bağlılığını gösterir. Burada arkadaşlar bilmemiz gereken püf noktalar nelerdir ona bakalım. Biz buna üçlü faz diyagramı diyoruz. İsterseniz şu A noktasından başlayalım. A noktası 3 fiziksel halin yani katı, sıvı, buharın bir arada bulunduğu sıcaklık ve basınç değerini verir ve buraya ne denir arkadaşlar? Üçlü noktadır. Mesela A noktasında PÜ basıncında, TÜ sıcaklığında maddenin katı, sıvı, gaz hali bir arada bulunur arkadaşlar. Şimdi burada AC grafiğine baktığımız zaman bakın bu tarafa doğru geçişler katıdan sıvıya yani erimeyi, tam tersine doğru geçişler ise sıvıdan katıya donmayı gösterir. Yani bizim buradaki AC grafiğimiz bizim erime yani donma grafiğimizdir. Örneğin şu şekildeki bir basınçta, şu sıcaklıkta arkadaşlar maddenin bize donma noktasını yani erime noktasını gösterir. AB grafiği ise bize maddenin neyi gösterir arkadaşlar? Kaynama grafiğini gösterir ve bu arada kalan kısım, sol tarafta kalan kısım maddenin katı olduğu durumları, sıvının altında kalan kısım ise maddenin buhar olduğu durumu gösterir. Şimdi burada önemli olan şudur. Mesela bir buharı sıcaklığını değiştirmeden basıncını artırırsanız sıvı hale ne yapabilirsiniz? Getirebilirsiniz. Örneğin bir sıvıyı üzerindeki basıncı azaltırsanız buhar hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Yani basınç ve sıcaklığını değiştirerek bir maddenin erime noktası, kaynama noktası gibi sıcaklıklarını değiştirebilirsiniz. Bir de bizim kritik sıcaklığımız var. Bakın bu B'de kestiği nokta. Kritik sıcaklık öyle bir sıcaklık değeridir ki bu sıcaklığın üzerinde maddeye ne kadar basınç uygularsan uygula sıvılaştıramazsın. Yani bir maddenin basınçla sıvılaşabileceği maksimum sıcaklığa biz ne diyoruz? Kritik sıcaklık diyoruz. Bu noktalara ise kritik nokta diyoruz arkadaşlar. Kritik sıcaklığın üzerinde bir madde gaz gibi davranır. Kritik sıcaklığın altında madde ne gibi davranır? Buhar gibi davranır.
Buhara basınç uyguladığınız zaman bakın basıncı artırıyorum, sıvılaştırabilirsiniz. Ama kritik sıcaklığın üzerindeki bir gaza ne kadar basınç uygularsanız uygulayın sıvılaşamazsınız. Ve unutmayın, kritik sıcaklık sıvılar için nedir? Ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Bakın burada suyun üçlü faz diyagramı var. Suyun üçlü faz diyagramını bir inceleyelim. Su 0.06 atmosferde ve 0.098 santigrat derecede ne yapıyor arkadaşlar? Suyun katı, sıvı, gaz hali bir arada duruyor. Üçlü noktası. Suyun kritik sıcaklığı ise 374.3 dereceymiş. Yani siz bu kritik sıcaklığın üzerinde ne kadar basınç uygularsanız uygulayın gazı ne yapamazsınız? Sıvılaştıramazsınız. Ama 274,3 santigrat derecenin altında buhar gibi davranır ve siz buna uygulanan basıncı artırdığınız zaman ne yapabilirsiniz? Sıvılaştırabilirsiniz. Bakın suyun normal koşullarda, normal koşullar dediğimiz nedir? Bir atmosfer basınç. Bir atmosfer basınçta erime noktası, bakın şurada basınçla sıcaklığı buluşturursak nedir? 0 derecedir. Şimdi bir atmosfer basınçta bu AB grafiği bize kaynamayı veriyordu. Su kaç derecede kalır? 100 derecede. Eğer ben uygulanan basıncı artırırsam suda, mesela diyelim ki şöyle bir basınca getirdim, P basıncına. Bakın ne oldu? Erime noktası düştü arkadaşlar. 0 derecenin altına düştü. Ama basıncı artırdım, kaynama noktası arttı. Buna dikkat edin. Su, bizmut, antimon gibi maddeler katısı sıvısında yüzüyor. Bunlara uygulanan basınç artırıldığı zaman erime noktası ne olur arkadaşlar? Düşer. Yani su bir atmosfer basınçta 0 derecede donar. Uygulanan basıncı artırırsanız o zaman ne olur? Donma noktası da değişir. Mesela kışın siz kara bastığınız zaman kar erir. Bunun sebebi nedir? Uygulanan basıncı artırıyorsunuz. Basıncı artırdığınız için de donma noktasını ne yaptınız? Düşürdünüz arkadaşlar. Yani şu faz diyagramda yapmanız gereken grafiği okumaktır. Neydi? Şöyle şurayı bir temizleyelim. Yorum yapalım. Kısa bir özet geçersek sol tarafta kalan bölge bize neyi gösteriyordu arkadaşlar? Maddenin katı olduğu aralığı. Ortada kalan bölge sıvı olduğu aralığı. Altta kalan bölge buhar. Kritik sıcaklığın üzerinde kalan kısım ise neyi gösteriyor bize? Gazı gösteriyor. Mesela karbondioksidi incelediğimiz zaman üçlü noktası neymiş? 5.11 atmosferde eksi 56.4'te 3 fiziksel hali de bir arada duruyor. Üçlü nokta. Kritik sıcaklığı 31.2'ymiş. Mesela diyelim ki şurası bir P basıncı olsun. Ben buna uygulanan basıncı artırırsam bunun şurası ne olacak? Erime noktası olacak. Şurası kaynama noktası olacak. Buna uygulanan basıncı ben artırdığım zaman arkadaşlar bakın şöyle çizecek olursam ne oldu? Hem erime noktası yükseldi hem de kaynama noktası yükseldi. Buna dikkat edeceksiniz. Suda ise bu eğri nasıldı? Bu tarafa doğru gidiyordu değil mi arkadaşlar? Yani yapmanız gereken sadece aslında bu sorularda Grafikleri okumak olacak. Bir toparlayacak olursak sıvılar biliyorsunuz her sıcaklıkta ne yapıyor? Buharlaşıyor. Bir sıvının buhar hali için her zaman gaz terimini kullanmak ne değil? Doğru değil. Çünkü buhar basınçla sıvılaşabiliyor. Gaz basınçla ne yapamıyor arkadaşlar? Sıvılaşamıyor. Yani bulunduğu sıcaklıkta hiçbir basınç değerinde sıvılaşamayan akışkana biz ne diyoruz? Gaz diyoruz. Bulunduğu sıcaklıkta basınçla sıvılaşabilen akışkana ise buhar diyoruz arkadaşlar. Bir gazın sıcaklığı ne kadar yüksekse sıvılaşması için gereken basınç da ne olacak? O kadar yüksek olacak. Şöyle basınç sıcaklık grafiği dersek, bakın mesela şuradaki bir T sıcaklığında siz bunu sıvılaştırmak istiyorsanız şu kadar bir basınç uygulayacaksınız. Daha yüksek sıcaklıkta sıvılaştırmak istiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Daha yüksek basınç uygulayacaksınız. Bir gazın basınç uygulanarak sıvılaşabileceği en yüksek sıcaklığa ne diyoruz? Kritik sıcaklık diyoruz. Ve kritik sıcaklık arkadaşlar şurası bakın nedir? Maddeler için ayırt edici özelliktir. Bulunduğu sıcaklıkta basınç uygulanarak sıvılaşabiliyorsa buhar, sıvılaşamıyorsa arkadaşlar biz buna ne dedik? Gaz dedik. Yani buharla gaz, biz burada ne öğrendik? Buharla gaz aslında aynı şey değil. Şimdi bir de ne dedik? Kritik sıcaklık maddeler için ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Hadi gelin bir soru üzerinde bu öğrendiğimizi uygulayalım. Şimdi diyor ki yukarıda karbondioksit gazına ait faz diyagramı verilmiştir diyor. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Oda koşulları. Oda koşulu demek ne demek arkadaşlar? 25 santigrat derece bir atmosfer demek. Bakın bir atmosfer burası. 25 santigrat dereceye getiriyorum. 25 santigrat derece de burası. Nereye denk geldi? Buhar haline geldi. Buhardır, doğrudur. C noktası 3 fiziksel halde bir arada bulunur. C noktası neresi? Üçlü nokta. Üçlü nokta madde, katı, sıvı, gaz bir arada bulunuyordu. Bu da doğrudur. Kritik sıcaklık sıvılaşabileceği en yüksek sıcaklıktı basınç değerinde. Kritik sıcaklık arkadaşlar burası bizim kritik sıcaklığımız 31.2'dir. İşte basınç arttıkça erime noktası düşer diyor. Bakın arkadaşlar şimdi şurada benim erime grafiğim değil mi? Şimdi bu basınçta ne oldu? Şurada eridi. Ben basıncı artırdım. Erime noktası bakın ne oldu? Arttı. Düşer diyor. Cevap Denizli olacak. 5.11 atmosfer ve 25 derece değerinde bulunan akışkana yeterli miktarda basınç uygulanırsa sıvılaşır. Yani yeterli miktarda basınç uygulanırsa sıvılaşır demek bunun ne olması demektir? Buhar olması demektir. Bakın şöyle düşünecek olursak 5.1 atmosfer basınç. 25 derece buraya geliyor. Buhar.
Buhara basınç uygularsanız, bakın basıncı artırdım. Ne oldu? Sıvılaşır. Doğru oldu. Cevabımıza ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Bu sorumuza bakalım. Katı sıvı ve gazın tek bir faz ya da bunlardan ikisi veya daha çoğunun dengede olduğu sıcaklık ve basınç koşullarının grafikle gösterimine faz diyagramı denir demiş soruda. Yukarıda saf suya ait faz diyagramı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Suyun kritik sıcaklığı Z derecedir. Bakın kritik sıcaklık, bir hatırlayalım. Burası neydi? Katı, sıvı. Aşağısı buharı gösteriyordu ve basınçla sıvılaşabileceği en yüksek sıcaklık ise neydi? Kritik sıcaklığı. Burası benim kritik sıcaklığımdır. Z'dir. O noktası üçlü nokta katı sıvı gazın dengede olduğu durumdur. Bu da doğrudur. Basınç arttıkça buzun erime noktası artar diyor. Bakın şu grafik benim erimem değil mi? Şimdi basıncı önce bir atmosfer basınçta benim erime noktam burası. Basıncı artırdım. Bakın ne oldu? Erime noktası düştü. Artar demiş. Cevap ne olacak? C olacak. X santigrat derece sıcaklıkta saf suyun normal donma noktası. Normal donma noktası demek bir atmosferde demek. Bakın X derecede donma noktasıdır. Doğrudur arkadaşlar. Bir atmosfer basınçla X'i birleştirdiğim zaman tam donma noktasına gelir. Bir atmosfer basınçta Y sıcaklıkta burası ne grafiğiydi? Kaynama grafiğiydi. Ne olacak? Kaynamaya başlar. Kaynarken de neye eşittir buhar basıncı? Dış basınca, yani maksimuma eşittir. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Evet sevgili arkadaşlar, Joule-Thomson olayına geldik. Yani soğutucu akışkanlara geldik. Bir gazı, bir gerçek gazı arkadaşlar sıkıştırırsanız sıkıştırma esnasında ne olur? Onun potansiyel enerjisi azalır ve potansiyel enerjisi arttığı için kinetik enerjisi artar ve sıkışan gaz ne olur? Isınır. Mesela bu şekilde bir düzenekte biz pistonu ittiğimiz zaman gazları sıkıştırırız. Gazlar sıkıştığı için potansiyel enerjileri neye dönüşür? Kinetik enerjiye dönüşür ve dolayısıyla gazlar ısınır ve birinci bölmede sıcaklık ne olur? Artar. Eğer siz bu gazı küçük bir delikten hızlı bir şekilde genleştirirseniz genleşme esnasında ne olur? Potansiyel enerjisi artar, kinetik enerjisi düşer. Kinetik enerjisi düştüğü için de sıcaklığı ne olur? Azalır. Yani sıkışan gaz ısınır, genleşen gaz ise ne olur arkadaşlar? Soğunur, soğur. Joule-Thomson gerçek gazların bu özelliğinden faydalanarak ne yapmıştır? Soğutucu akışkanları bulmuştur ve bu soğutucu akışkanları günümüzde nerede kullanıyoruz? İşte klimalarda, buzdolabında, soğutucularda kullanıyoruz. Yani genel olarak değerlendirdiğimizde bir gaza basınç uyguladık, sıkıştırdık. Hatta daha fazla sıkıştırırsanız bir gerçek gaz ne yapar? Sıvılaşır. Üzerine uygulanan basıncı birden kaldırdığınızda potansiyel enerjisi birden artar, kinetiği birden düşer ve genleşen gaz ne olur? Soğur. Bu soğuyan gazlar da borulardan geçirilerek buzdolabında, klima gibi ya da soğutucularda ortamı soğutmak amacıyla kullanılır.
Biz soğutuculardaki, klimalardaki soğutma işleminde neyden faydalanıyoruz? Joule-Thomson olayından, yani gazları sıkıştırıp genleştirme mantığından faydalanıyoruz arkadaşlar. Burada soğutucu akışkanlar sıkıştırıldığı zaman etkileşimler ne olmalı? Artmalı. Biliyorsunuz ideal gazları ne kadar sıkıştırırsanız sıkıştırın etkileşim yoktur diye kabul ediyoruz. Bu yüzden soğutucu akışkan olarak kullandığımız gaz oda koşullarında kesinlikle ne olmalı? Buhar olmalı arkadaşlar. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın soğumasını neden olan akışkanlara biz ne diyoruz? Soğutucu akışkan diyoruz. Şimdi soğutucu akışkanların dedik ya buhar olması lazım. Bu yani rahat buhar fazında kalabilmesi lazım. Bu yüzden soğutucu akışkanların, bu çok önemli arkadaşlar, kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı ise ne olmalı? Yüksek olmalı. Hatta bazı sorularda diyecek ki aşağıdaki gazlardan hangisi soğutucu akışkan olarak kullanılabilir? Biz genel olarak düşündüğümüz zaman neyi kullanıyoruz? Oda koşulları değil mi? Oda koşulları dediğimiz neydi? 25 santigrat derece. Yani soğutucu akışkanın kaynama sıcaklığı 25 dereceden düşük, işte kritik sıcaklığı 25 dereceden büyükse biz o akışkanı soğutucu akışkan olarak ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Bir de kullanacağımız soğutucu akışkanlar ucuz ve kolay temin edilmeli, çevreye zararlı olmamalı ve kolay kolay tepkimeye girmemeli, yani inert olmalı. Günümüzde en çok kullanılan soğutucu akışkan freon gazıdır arkadaşlar. Geçmişte amonyak, kloroflorokarbon gazlar kullanılmış fakat bunların zehirli ve ozon tabakasına zarar verdiği için ne yapılmıştır? Vazgeçilmiştir. Şimdi bakın bir sorumuzda öğrendiğimiz bilgiyi tekrarlayalım. Diyor ki buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın soğumasına neden olan maddelere soğutucu akışkan adı verilir. Soğutucu akışkanlar oda sıcaklığında buhar fazında olmalıdır. Yukarıdaki tabloda bazı maddelerin kaynama sıcaklığı ile kritik sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre bu maddelerden hangisi en verimli soğutucu akışkan olarak kullanılabilir? Ne dedik? En verimli soğutucu akışkan olması için kaynama noktası düşük. Şimdi basınç uyguladığım zaman ne yaptı? Sıvılaştı. Ben basıncı kaldırdım. Kaynama noktası düşük olsun ki hemen buhar haline geçebilsin. Kritik sıcaklığı ne olmalı arkadaşlar? Yüksek olmalı. Çünkü kaynama noktasıyla kritik sıcaklık arasında madde ne gibi davranır? Buhar gibi davranır. Şu aralıkta kritik sıcaklıkla kaynama noktası arasında buhar, kaynama noktasından düşük sıcaklıklarda sıvı ya da katı, kritik sıcaklığın üzerinde ise gaz. Ben soğutucu akışkan buhar olsun istiyorum. Bana ne diyor? Oda koşulları. Neydi oda koşulları? 25 derecede. Bakın 25 derecede bu buraya geliyor. Bu gaz işime yaramaz. 25 derece aralığa geliyor. Bu benim işime yarar. 25 derecede bu sıvı ya da katı işime yaramaz. 25 derecede arkadaşlar nereye geliyor? Bu aralığa geliyor. Bu da olur.
25 derece nereye geliyor? Sıvı ya da katı olduğu aralığa geliyor, olmaz. Şimdi benim elimde iki tane var. Y ve T. Ama ben en ideal istediğimde kaynama noktası oldukça düşük olsun. Kritik sıcaklığı da oldukça yüksek olsun. En verimlisini sorduğu için de kaynama noktası en düşük, kritik sıcaklığı en yüksek olan Y olacaktır. Şimdi bakalım bu soruda neler öğreneceğiz. Şekilde ısıca yalıtılmış sistem engel ile iki bölmeye ayrılmış olup bölmeler arasında küçük bir delik bulunmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Birinci piston itilerek, burada pistonu itersem gazları sıkıştırırım değil mi arkadaşlar? Sıkışan gaz ne yapıyordu? Isınıyordu. Sıkıştırıldığında gaz sıcaklığı artar diyor. Doğru. İkinci bölmeye geçen gaz o zaman küçük bir delikten geçtiği zaman gaz ne yapacak? Genleşecek. Genleştiği için potansiyel enerjisi artacak, kinetik enerjisi düşecek. Biliyorsunuz kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılıydı. Dolayısıyla kinetik enerjisi düşüyorsa sıcaklığı da düşecek. Dolayısıyla soğutucu özellik gösterecek. Görsel buzdolabı, klima ve soğutucuların çalışma prensibine aittir diyor. Doğru, bu bir Joule-Thomson olayıdır. Gazlar sıkıştırılıp genleştirildiği zaman ne yapılır? Soğutulur ve bu yüzden sistemin soğuması sağlanır. Biz bu olaya Joule-Thomson olayı, yani soğutucuların çalışma prensibi diyoruz. Bu durumda cevabım ne oldu? Edirne oldu arkadaşlar. Şimdi diyor ki ortamdan ısı alarak buharlaşan ve ortam sıcaklığını düşüren maddelere soğutucu akışkanlar denir. Soğutucu akışkanlarla ilgili hangileri yanlıştır? Oda koşullarında buhar olmalı. Benim en çok istediğim şey buydu. Kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı yüksek ve oda koşullarında ne olmasını istiyorum? Buhar olmasını istiyorum. Uygulanan bir basınçla sıvılaşabilmeli. Yani buhar olacak ki basınç uygulandığında sıvılaşsın. Basıncı kaldırdığında ne yapsın arkadaşlar? Hızlı bir şekilde buharlaşsın. Bu da doğru olacak. Günümüzde freon gazı en yaygın olarak kullanılandı. Geçmişte ne demiştik? Amonyak, kloroflorokarbon, karbon gazlar gibi gazlar soğutucu olarak kullanılmış. Ama zehirli ve ozon tabakasına zarar verdiği için günümüzde en az zararlı freon kullanıyoruz. Kritik sıcaklığı düşük, kaynama noktası yüksek olmalıdır diyor. Yanlış. Kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı ne olacak? Yüksek olacak. O yüzden 4 yanlış. Kimyasal olarak inert olmalı. Yani kolay kolay tepkimeye girmemeli ki herhangi bir kazada zehirlenmelere, patlamalara, yanmalara neden olmasın. Bu yüzden bu da doğru oldu. Cevabımız yanlışı soruyordu. Denizli oldu. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin kaynama noktaları ve kritik sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır? Diyor ki tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olan H2O'dur. Kaynama noktasıyla tanecikler arası çekim kuvveti, yani moleküller arası çekim kuvveti doğru orantılıdır. Kaynama noktası en yüksek olan su olduğu için tanecikler arası çekim kuvveti de en fazla olacak. Aynı koşullarda ideale en yakın neondur. Tanecikler arası çekim kuvveti ne kadar azsa gaz ideale o kadar yakındır. Yani kaynama noktası ne kadar düşükse Tanecikler arası çekim kuvveti o kadar düşüktür ve ideale o kadar yakındır. Bu yüzden de 2 doğru oldu. Oda koşullarında yeterli miktarda basınç uygulanırsa CH4 sıvılaşır diyor. Sıvılaşabilmesi için sevgili arkadaşlar oda koşullarından kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı daha büyük olması lazım. Oda koşulları dediğimiz 25 dereceydi. Şimdi kritik sıcaklıkla kaynama arasında madde buhar, kritik sıcaklığın üzerinde madde gaz, kaynama noktasının altında madde sıvı veya katı haldedir, değil mi? Şimdi o zaman ben buhar olduğu anı arıyorum. 25 santigrat derecede buraya geldiğim zaman ne olacak? Bunun kaynama noktası 25 dereceden daha büyük, hatta kritik sıcaklığından da daha büyük. Dolayısıyla bu madde ne gibi davranacak? Gaz gibi davranacak. Dolayısıyla sıvılaşmasını ne yapmayız? Beklemeyiz. Neon soğutucu akışkan olarak kullanılamaz diyor. Soğutucu akışkan olarak kullanmamız için dedik kaynama noktası 25 derecenin altında olacak. Evet altında ama kritik sıcaklığı 25 derecenin üzerinde olacak. Kritik sıcaklığı çok düşük olduğu için bunu soğutucu akışkan olarak kullanamayız. Doğru. Oda koşullarında H2O sıvı biliyorsunuz arkadaşlar. Oda koşulları dediğimiz neydi? 25 santigrat dereceydi. 25 santigrat dereceye geldiğimiz zaman 25 santigrat derece su kaçta kaynıyor? 100 derecede. O zaman 25 santigrat derecede bu nedir arkadaşlar? Sıvıdır, öyle değil mi? Karbondioksit buhardır diyor. Karbondioksit sevgili arkadaşlar 25 santigrat derece nereye geliyor? Bu aralığa geliyor. Dolayısıyla karbondioksit buhar gibi davranır. Doğrudur. CH4 neon argon gazları gaz halindedir diyor. Şimdi CH4 için 25 derece gaz olduğu yere geliyor. Neon için 25 derece gaz olduğu yere geliyor. Argon için 25 derece gaz olduğu yere geliyor. Bu da doğrudur. Cevabımız bu durumda ne olacak? Ceyhan olacak. Diyor ki yukarıdaki şemada soğutucu akışkanlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Evet, ne olacaktı? Kritik sıcaklığım yüksek, kaynama noktam düşük olacak. Doğru mudur? Çok yüksek basınçta sıvılaşmalıdır. Benim beklediğim şey nedir? Basınç uygulandığında sıvılaşabilsin, basınç kaldırıldığında tekrardan gaz haline geçebilsin. Öyle değil mi? Ama çok yüksek basınçta olursa o zaman ben çok enerji kaybederim. O yüzden çok basınç uygulamadan da sıvılaşabilmesini isterim. O yüzden bu yanlış olacak. Az enerji tüketsin ki ne yapmayayım arkadaşlar? Enerjiden tasarruf sağlayayım. Çok fazla enerji tüketmeyeyim. Üretimi kolay, maliyeti düşük olsun. Kolay temin edilebilir olmalı. Kaynama noktası ne olmalı arkadaşlar? Düşük olmalı. Kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Ama ben uygun bir basınç uyguladığımda sıvılaştırıp genleştirebilmeliyim. Çünkü çok yüksek basınç çok enerji harcamak demektir. Bu yüzden de cevabım ne olacak arkadaşlar?
Edirne olacak. Oda koşullarında buhar halinde olan bir akışkanın kritik sıcaklığı ne kadar yüksek, kaynama noktası ne kadar düşükse akışkan o kadar ideal soğutucu özellik gösterir. Buna göre yukarıdaki tabloda kritik sıcaklığı ve bir atmosfer basınçta kaynama noktası verilen gazlardan hangileri soğutucu akışkan olarak kullanılabilir? Ne demiştik? Soğutucu akışkan olarak kullanmam için kaynama noktası 25 dereceden düşük, kritik sıcaklığı 25 dereceden yani oda koşullarından büyük olmalı. Bakın yani kısacası buhar olmalı arkadaşlar. Şu arada buhar. Kritik sıcaklığın üzerinde gaz, altında ise sıvı ya da katı. 25 derece nereye geliyor? Onun sıvı olduğu aralığa geliyor. İşime yaramaz. 25 derece nereye geliyor arkadaşlar? Bakın buhar alanına geliyor. 25 derece nereye geliyor? Buhar alanına geliyor. O zaman ben amonyakla ferron 12 gazını ne yapabilirim? Soğutucu akışkan olarak kullanabilirim. Cevap ne olacak? Edirne olacak. Aşağıdakilerden hangisi soğutucu akışkanların özelliklerinden değildir diyor. Kritik sıcaklığı düşük olmak değildir. Çünkü kritik sıcaklığını yüksek istiyorum. Kimyasal olarak aktif olmamalıdır. Çevreye zarar vermesin. Kaynama noktası düşük olmalı. Zaten koşulumuz neydi? Oda koşulları, değil mi? Koşulları yani 25 dereceden kritik sıcaklığı yüksek, kaynama noktası düşük olmalı. Değil mi? Bu da doğru. Oda koşullarında buhar olmalı. Benim istediğim zaten soğutucu akışkan buhar olacak ki basınç uygulandığında sıvılaştırabileyim ya da etkileşimleri artırayım. Basıncı kaldırdığımda hızlı bir şekilde genleşsin, soğumayı sağlasın. Doğru. Ucuz ve kolay temin edilirse bizim işimize daha çok gelir. Bu yüzden de cevap ne oldu? Adana oldu arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Terimler bizim için önemli. Yukarıda verilen terimler karşısında verilen tanımlarla eşleştiğinde hangisi doğru olur diyor. Buhar haline geçerken ortamdan ısı alarak ortamın soğumasına neden olan maddelere biz ne diyoruz? Soğutucu akışkan diyoruz. Yani ne olacak? 3 Adana olacak. Bulunduğu sıcaklıkta basınç uygulandığında sıvılaşabiliyorsa bu kimdir arkadaşlar? Buhardır. 2 Bursa olacak. Bulunduğu ortamda hiçbir basınç değerinde sıkıştıramıyorsa biz bu akışkana ne diyoruz? Gaz diyoruz. 1C olacak arkadaşlar. Ne oldu? 1C, 2B, 3A cevabımız da Denizli oldu. Tabloda flor, klor, bromun kritik sıcaklıkları ve normal kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Oda koşullarında yeterli miktarda basınç uygulanırsa klor sıvılaşabilir. Bir maddenin sıvılaşabilmesi için buhar olması lazım. Yani 25 santigrat derece. Bakın şu aralık bize neyi veriyordu? Buharı veriyordu. Şimdi klor için 25 derece nereye geliyor? Evet, buhar haline geliyor. Basınç uygularsam sıvılaştırabilirim.
Tanecikler arası çekim kuvvetiyle kaynama noktası doğru orantılıydı. Kaynama noktası en yüksek olanın tanecikler arası çekim kuvveti de büyük olacaktır. Bromun büyük olacaktır. 2 de doğru. Flor aynı koşullarda ideale en uzak olandır. Kaynama noktası ne kadar düşükse molekül arası çekim kuvveti de o kadar düşüktür ve o gaz ideale o kadar yakındır. Bakın kaynama noktası en düşük olan flor gazı, dolayısıyla ideale en yakın olan kim oldu? Flor gazı oldu. 3 hatalı oldu. Cevabımız da ne oldu? 1 ve 2 oldu arkadaşlar. Ceyhan oldu. Gazlarla ilgili konu anlatımları bitirdik. Sizlerle bayağı sorular çözdük. Şimdi sıra sizde. Kalemi elinize alacaksınız ve öncelikle Miray Yayınlarından, arkasından da tavsiyem Aydın Yayınlarından ya da elinizde hangi kaynak varsa arkadaşlar temelden başlayarak önce videoları izleyip arkasından soruları çözeceksiniz. Yapamadığınız sorulara da tekrar video çözümlerinden bakabilirsiniz. Biliyorsunuz kitapların video çözümleri var ya da taktiklere videolarımızı izleyerek tekrardan arkadaşlar pekiştirebilirsiniz. Şimdi sıra geldi diğer AYT konularımıza. Ben sizlere başarılar diliyorum. Pusulanız Miray, yolunuz aydın olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.